İşte F C yirmi beş. Burada taktikler bir üst seviyeye çıkıyor ve maç günlerinin atmosferi efsaneleşiyor. Saha içinde ve dışında ihtiyacınız olan her şey kulübün kazanması için. F C I Q'yu tanıtacağımız için çok heyecanlıyız. on yılı aşkın süredir taktiklerle ilgili yaptığımız en önemli değişiklik. Yepyeni bir temel atan F C I Q, oyunculara takımlarının davranışlarını kontrol etme imkanı sunmak için özel olarak tasarlandı. F C'de başarı artık sadece bir pozisyona en iyi oyuncuyu yerleştirmekten ibaret değil. Önemli olan kullanmak istediğiniz sisteme doğru oyuncuyu koymak. F C I Q ile artık takımınızın toplu ve topsuz oyundaki davranışlarında daha fazla kontrole sahipsiniz. Bu yıl bizi heyecanlandıran konulardan biri ise F C I Q'nun favori teknik direktörünüzün taktiklerini yansıtmak için kullanılabilecek olması. Örneğin sabit veya dağınık hissettiren geleneksel dört dört iki yerine takımınızı daha akıcı ve dengeli bir tarzda düzenleyebilir, dört üç üç ile dört iki üç bir arasında geçiş yapmasını sağlayabilirsiniz. Böylece Ancelotti'nin Madrid'inde görebileceğiniz tarza yakın bir düzen kurabilirsiniz. Fark ettik ki oyunun özgün hissettirmesi için sadece takım taktiklerini güncellememiz yetmez. Bu, oyuncuların sistemde uygun olarak kullanılmasına da bağlı. Bu nedenle oyuncu rollerini F C'ye getireceğimiz için heyecanlıyız. Oyun dışı bir yapay zeka modeli geliştirdik. Amacımız F C'deki her bir oyuncu için hangi oyuncu rollerinin en iyi uyum sağlayacağını belirlemekti. Uygun rolü seçmek yetmez. Bu, oyuncuların sistemde uygun olarak kullanılmasına da bağlı. Bu nedenle oyuncu rollerini F C'ye getireceğimiz için heyecanlıyız. Oyun dışı bir yapay zeka modeli geliştirdik. Amacımız F C'deki her bir oyuncu için hangi oyuncu rolü uygun olarak kullanılmasına da bağlı. Bu nedenle oyuncu rollerini F C'ye getireceğimiz için heyecanlıyız. Oyun dışı bir yapay zeka modeli geliştirdik. Amacımız F C'deki her bir oyuncu için hangi oyuncu rol Yani oyuncunuza ve stratejinize uygun rolü atamak sizin elinizde. Takımınızın nasıl oynayacağını öngörmek için oyuncunuzun aktivite haritalarını, her oyuncu rolünün ayrıntılı açıklamalarını, taktiğinizin dinamik özetini ve hatta takımınızın toplu ve topsuz oyunda nasıl göründüğünü kontrol edebilirsiniz. Ve ihtiyacınız olduğunda oyun, mevcut maç durumuna göre maç içi taktiksel öneriler sunacak. Ayrıca yön düğmelerini kullanarak takımınızın taktiklerini ve odaklanmasını değiştirebilirsiniz. Beğendiğiniz bir taktik bulursanız bunu taktiğe özgü bir kod kullanarak arkadaşlarınız ve takipçilerinizle paylaşabilirsiniz. F C I Q aynı zamanda tüm modlardaki oynanışın temelini oluşturuyor. Kariyer modu ayrıntılı incelemesinde daha fazla ayrıntıya değineceğiz. Ancak F C I Q takım taktikleri ve bireysel oyuncu rollerini takımınızın başarısı için önemli kılıyor. F C I Q aynı zamanda kariyerdeki transferler, yetenek avı ve altyapı takımı ile ilgili temel sistemleri etkiliyor, yani kadro kurma ve geliştirme genlerden çok daha derin bir hal alıyor. Clubs'ta F C I Q'nun en büyük etkisi takımınızın taktiklerini özelleştirme konusunda olacak. Kulüp yöneticileri ve lobi kaptanları taktikleri seçebilecek, oluşturabilecek, özelleştirebilecek ve takım için oyuncu rollerini belirleyecek. Bu taktikler yapay zeka davranışlarını etkileyecek. Eskiden bu durum Clubs'ın önündeki bir zorluktu. F C I Q oyunculara takımlarını yapılandırmasında, en önemlisi de yapay zeka takım arkadaşlarının oynayışı ve pozisyon alması ile ilgili daha fazla kontrol imkanı sunuyor. F C yirmi beş her anlamda dünyanın oyunu. Yani eğer oyunda olan bir şey varsa bizim oyunumuzda vardır. Gerçek hayattan daha fazla an yakalamak ve onları F C'ye getirmek için volümetrik yakalamayı kullandık. yirmi bin oyuncu ve takım için gerçek hareketler, gerçek goller, oyun tarzları ve tabii ki gerçek gol sevinçleri F C yirmi beşe eklendi. Oyun tarzları geçen yıl oyun için büyük bir başarıydı ve bunu geliştiriyoruz. F C yirmi beşte oyuna yeni kaleci oyun tarzları ekliyoruz ve bizi heyecanlandıran daha birçok şey var. Kasti fauller, yeni beceri hareketleri, grafiklerde görsel geliştirmeler, tüm vücut yapay zeka taklidi, formalar ve malzemelerdeki gerçekçi hareketler ve çok daha fazlası. İşte bu kadar. Karşınızda F C yirmi beş. Dünyanın oyununa tekrar hoş geldiniz. Bakalım kulüp için ne yapacaksınız? Çok daha fazlası. İşte bu kadar. Karşınızda F C yirmi